Bütün İslam ailesi dünyasının, bütün TraderAlp ailesinin Miraç Kandili'ni en içten dileklerimle kutluyorum. Dualarımızın kabul olduğu, sevgiyle, güzelliklerle dolu bir hayat diliyorum. Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Bir saniye, oturunca kravat bayağı bir toplanmış. Düzeltelim şöyle. Arabadan inince artık kravatı düzelteceğiz. Cümlemizin kandili mübarek olsun dostlar. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Bu yayında size iki tane güzel haber vereceğim. Bunlardan ilki şu. Özellikle kripto para piyasaları için alternatif yatırım araçları oluşturma üzerine şu an çalışmalar yapıyorduk. Bunlardan en önemlisi olarak gördüğüm özellikle Metaverse dünyasında yeni kullanılmaya başlanan işte e-sporda ve buna benzer alanlarda kullanılan işte coin kazanılan oyunların, onun yanı sıra işte e-sporda yarışma veya turnuva olarak kullanılan e-oyun, e-sporların internet ortamında online oynanan oyunların bir modelini de biz kendimiz planladık. Bunun üzerine şu an çalışmaları yapmaya başladık. Bu da yine çok çok önemli bir proje. Özellikle piyasada Türkiye'nin de var olabilmesi için çok önemli bir adımdı. Onun yanı sıra bir diğer önemli projemiz vardı. Bu projemizi şu an gerekli mecralarla görüşüyoruz. Bu proje Allah'ın izniyle yürürlüğe girerse, ki bunun üzerine şu an ciddi çalışmalar yapıyoruz. Yürürlüğe girerse özellikle hisse senedi yatırımcılarının da borsa mağdurlarının da bütün ihtiyaçlarına karşılık verecek ve gerçekten pazarı bir üst seviye, 50 yıl 60 yıl ileriye taşıyacak önemli bir proje. İnşallah muvaffak oluruz. Bununla alakalı çalışmalarımızı yapmaya devam ediyoruz. Kurumlarla görüşmeye devam ediyoruz. Gerekli adımlar atılmaya başlandığı zaman çok çok faydalı yeni bir pazar oluşacak. Özellikle yerli yatırımcının da burada artık hacimsiz ve spekülatörlere bırakılmış bir piyasanın hani mağdur olmalarına gerek kalmayacak.
Dualarınızı eksik etmeyin. Sizler ne yapıyorsunuz? Neredesiniz? Kandili nasıl kutlamayı düşünüyorsunuz? Sağ olun dostlar. Allah razı olsun. Görüyorsunuz cumartesi pazar fark etmiyor. Sürekli işimizin başındayız. Sürekli koşturuyoruz. Özellikle mesai olarak baktığımız zaman ciddi mesailer harcıyoruz. Saatler harcıyoruz. Emek olmadan başarı olmuyor ne yazık ki. Başarının da en güzel tarafı şu: emeklerimizin bir bedene büründüğünü, bir karşılığının olduğunu görmek bizim için çok çok önemli. Onun yanı sıra bir de önemli bir diğer haber daha vermek istiyorum. Son dönemde eğitimle alakalı çok fazla mesaj gelmeye başladı. Eğitimle alakalı çok fazla sorular gelmeye başladı. Hocam ne zaman eğitim yapılacak, ne zaman eğitime başlanacak gibi. Online eğitimler, eğitim kayıtları yapılmaya başlandı. Bilginiz olsun. Eğitim grubu kuruldu, açıldı. Eğitime katılmak isteyenler videonun açıklamasındaki linkten bana ulaşabilirler ya da Burcu Hanım'a mesaj atabilirler. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdi trafiğe çıktım. Kapatmak zorundayım. Allah'a emanet olun.